Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın, her zaman baş öğretmen tahta başında. Bilim ve teknolojide geri kalmasın diye. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın, bilimin ışığında, beyaz önlük içinde, ülkemin insanları sağlıklı olsun diye. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda ölmüşleri hep sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.